Yarın yapılacak F E D toplantısı öncesi Amerika endeksleri bir nokta dokuz trilyon dolarlık destek paketiyle birlikte olumlu açıklamalar beklenmesi sayesinde haftanın ilk iş gününde pozitif olarak seyretti. Diğer yandan kısıtlamaların azalmasıyla birlikte aşılamaların Amerika tarafında hızlı bir şekilde devam etmesi endeksleri desteklerken Amerikan on yıllık getirilerinin yüzde bir nokta altmış seviyesinde olması yükselişleri sınırlandırıyor. yirmi günlük ortalama hacimlerin yüzde on civarı altında işlem gören endekslerde Dow Jones yüzde sıfır nokta beş, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta altmış beş oranında değerlenirken Nasdaq yüzde bir oranında primlenerek günü sonlandırdı. Dow Jones endeksinde tercihe bağlı tüketim ürünleri yüzde iki nokta dokuz değerlenerek en iyi performansı sergilerken ham madde yüzde iki nokta yirmi beş ve enerji yüzde bir nokta iki değer kaybederek en kötü performansı sergilediler. Endekste geçtiğimiz haftalarda değerlenen ödeme yöntemleri ve finans kuruluşlarında ise negatif seyir hakimdi. S and P beş yüz endeksinde ise altyapı hizmetleri yüzde bir nokta otuz altı değerlenerek en çok kazandıran sektör olurken, enerji yüzde bir nokta yirmi beş ve finans yüzde sıfır nokta altı oranında değer kaybederek en çok düşen sektörler oldular. Avrupa tarafında ise son olarak İrlanda'dan gelen AstraZeneca'nın Covid on dokuz için ürettiği aşıları yan etkilerinden dolayı durdurma kararı sonrasında endeksler hafif değer kaybetti. Bu açıklamalara karşın İngiltere tarafından gelen şimdiye kadar yapılan on yedi milyon doz aşıda böyle bir bulguya rastlanılmadığı açıklaması kayıpları sınırlı tuttu. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta bir, F T S E yüz yüzde sıfır nokta on yedi ve DAX endeksi yüzde sıfır nokta yirmi sekiz değer kaybetti. F T S E yüz endeksinde yüzde iki nokta on beşte en çok değer kaybeden sektör enerji olurken, tercihe bağlı tüketim ürünleri yüzde bir nokta beş değerlenerek en iyi performansı sergiledi. Dün Asya tarafında Japonya Ocak ayı çekirdek makine siparişleri beklenti oranı eksi yüzde beş nokta beşin üstünde eksi yüzde dört nokta beş olarak açıklanırken, Amerika Mart ayı Empire imalat verisi beklenti olan on beşin üstünde on yedi nokta dört olarak açıklandı. Bugün piyasalar Japonya Ocak ayı son revize sanayi üretimi verisini, Fransa Şubat ayı son revize tüfe ve Almanya Mart ayı güven endeksi beklentilerini takip edecek olup, Amerika Şubat ayı perakende satış verileri ve sanayi üretimi önem kazanacak. Geçtiğimiz hafta iki yüz günlük ortalamasından destek bularak yükselen Euro dolar paritesinde yükseliş hız kesmiş durumda. Yeni haftaya bir on dokuz elli iki seviyesinde başlayan parite, günü bir on dokuz otuz seviyelerinde sonlandırdı. Çarşamba günkü F E D faiz kararı öncesi volatilitenin düşük olduğu gözlemleniyor. Sterlin dolar paritesinin de hafif değer kaybıyla birlikte uzun süredir destek olarak çalışan elli günlük ortalamaya yaklaştığı dikkat çekiyor. Gün sonunda bir otuz dokuz seviyesinde fiyatlanan paritede elli günlük ortalama bir otuz yedi doksan dörtte bulunuyor. Japon yeninde dolar karşısında zayıf seyir korunuyor. Dolar yen paritesi gün içinde yüz dokuz otuz altıya kadar yükselerek Haziran ayından bu yana en yüksek seviyeyi test etmiş oldu ve günü yüz dokuz on seviyelerinde sonlandırdı. Son haftalarda yönünü aşağı çeviren altın ve gümüş fiyatlarında toparlanma işaretleri izlendi. Amerikan tahvil getirilerindeki gerilemenin de etkisiyle bunun desteklendiği görüldü.
Spot altın yüzde sıfır nokta iki primle bin yedi yüz otuz bir dolar ve spot gümüş yüzde bir nokta üç değer kazancıyla yirmi altı nokta yirmi beş dolar seviyelerinde fiyatlandı. Petrol yeni haftaya negatif bölgede başladı. W T I petrol, Cuma günü test ettiği altmış altı dolar seviyelerini tekrar denedi ancak üzerinde kalmayı başaramadı. Gün içinde altmış dört nokta on üçe kadar gerileyen W T I petrol altmış beş nokta kırk dolar seviyelerinde günü sonlandırdı. Brent petrolde ise yüzde sıfır nokta dört değer kaybıyla altmış sekiz nokta doksan beş dolar seviyesinde kapanış gerçekleşti. Ayrıca vade farkının da eksiye geçmesi fiyatlar üzerinde negatif bir faktör olarak dikkat çekti. Fed faiz kararı öncesi piyasada devam eden pozitif havayla birlikte tahvil satışları da hız kesti. Geçtiğimiz hafta ve dün açılışta yüzde bir nokta altmış üç seviyelerine geçen Amerikan on yıllık tahvil getirisi bir buçuk baz puan daralarak yüzde bir nokta altmış bir seviyelerinde günü sonlandırdı. Avrupa'da da getirilerde gerileme öne çıktı. İngiltere, Fransa ve Almanya on yıllık tahvil getirileri iki nokta beş baz puan civarında gerileme gösterdi. Gelişmekte olan ülke euro tahvillerinde de genel itibariyle alıcılı seyir görüldü. Türkiye on yıllık euro tahvilde on bir nokta beş baz puan daralma görüldü. Türkiye beş yıllık C D S priminde ise yaklaşık beş baz puan gerileme ile üç yüz yirmi seviyeleri görüldü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.